Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Nazilli Pazar günü kurulan pazardayım. Çok güzel bir tezgah. İnanın baştan hemen sizinle başlayacağım. Buralar arkadaşlar 3 tanesi 10 lira falan. Şu torbadakiler tabii ki. Bakalım. Diğer taraflar çok güzel. Heyecanlanıyorum valla. Şuraya bir bakın, şu yaprak güzelliğin güzelliğine bir bakar mısınız? Hava çok yağmurluydu. Allah'tan biraz yağmur durdu. Sabah çok erken. Daha ibibikler ötmedi arkadaşlar. O yüzden güneş yok. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çantam engel oluyor bana. Allah'ım. Haseki küpesi çok tatlı. Yine fiyatları soracağım arkadaşlar. Fatma'yı yakaladıkça soracağım. Sadece şunların fiyatlarını biliyorum. 3 tanesi 10 lira. Şu sardunyayı geçen hafta 30 liraya almıştım. Onu biliyorum. Allah'ım Allah'ım, bundan da aldım biliyorsunuz. Bunlar özel tür sardunyalar. Yaprak güzeli sardunyalar diyelim daha doğrusu. Minicik boyunu açmış arkadaşlar. Şöyle gözden kaçırmayayım. Tekrar yine döneriz tabii. Fideler var. Çileklerin güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım inşallah hepimize birer bahçe nasip etsin. Gözümüz doymaz. Gönlümüz doyar. Çuvaların güzelliğini. Çok hızlı geçiyorsun diyor arkadaşlar ama. Arkadaşlar ben de elimde çok basit bir telefon var. Hani tabii bazen odaklayamıyorum, netleyemiyorum. Çok tatlılar, çok çok çok. 11 ay çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız? Buralar uygun arkadaşlar. Buralar 5 lira falan. Burası ne kadar kuzum 11 ay? 3. 3 tanesi 10. Ha, bu sıra yine 3 tanesi 10 lira. Ha, tamam.
Hepsi aynı.
Arkadaşlar 3 tanesi 10 lira. Her rengi var. Şu uygunluğa bakar mısınız? Sardunyalar kuzum. 20. 20 lira. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Hepsi 20 lira. Şu çiçeklerin güzelliğine bir bakın. Böyle bir güzellik yok. Kocaman kocaman çiçekler 20 lira, hiçbir şey değil. Ya bahçem olsa her rengini alacağım. Her rengine. Yani hani şunun güzelliğine bakar mısınız? Bundan almıştım ben sanırım. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bizim bebek kanalımız var Mavi Dağ, biliyorsunuz arkadaşlar. Son videosunu yorumların başına koyayım. Oraya da destek olursanız çok seviniriz. Orada böyle minik minik videolar paylaşıyoruz devamı niteliğinde.
Allah'ım Allah'ım. Cam güzelleri ne kadar kuzum? 3,10. Evet sormuştum. Hepsi 3,10 lira. Aa, çingene şalvarı gelmiş. <laughs> Buradan görüyorum arkadaşlar. O tarafa doğru gideceğim. Dur oraya gideyim, buraya geri geleyim arkadaşlar. Dayanamadım. Dur. Oraya gideyim, geri geleyim. Ya bugün aklımdan geçti. Bir çingene şalvarı vardı dedim. Ne kadar kuzum?
3 tanesi 10.
3 tanesi 10. Arkadaşlar şu güzel. Bunların renkleri çok güzel oluyor. Bunlar da tür tür değil mi? Bunu alayım. Çıkardık nasibimizden, o gitmesin. Şunu alayım arkadaşlar. 2. Bir tane de başka bir şey alırız. Bu da yaprak güzel şey ailesinden, yaprak güzeli ailesinden, aynı aileden. Daha sağlıklısı. Çünkü bir esnafın şeyinde var. Böyle ağaç olmuş resmen. O kadar hoşuma gidiyor ki. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bu. Yılbaşılar kuzum. 25 arkadaşlar. Göstereceğim. O başa döneyim tekrar. Başka bir şey görmeden çok güzel bugün tezgah. Bu pazar gününün pazarı alanı çok geniş olduğu için Allah'ım Allah'ım simsiyah aslında arkadaşlar. Arkadaşlar sardunyaya çok yerim yok gerçekten. Sadece dekoratif yapraklıları alıyorum biliyorsunuz mecburen. Bir de bunların bakımı var. Çok fazla ev bitkim oldu. Nerelere gideceğim bilmiyorum. Oğluşum bakabilecek ben gidince. Arkadaşlar şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Netleşmedi. Siyah ve kırmızı resmen. Şurada bir tomurcuk görmüştüm. Sanki bu da siyah gibi açacak. Çok güzel. Ya gönül istiyor, hepsinden al diyor arkadaşlarımız ama. Arkadaşlar toprağı ayrı, saksısı ayrı, yeri ayrı. Balık ağızları. Biz balık ağzı diyorduk. Aslan ağzı diyen de var. Şöyle yapıyorduk arkadaşlar çocukken. Oh, oh. <laughs> Ağzını açıyorduk. Şunun beyazın güzelliğini, içinde pembeler var. Sardunyalar, ceylan gözleri böyle. Karanfillerin güzelliğini arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şurada da bir tane sardunya var özel türlerden. O da 30 liraydı en son aldığımda.
Şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Aman yeni türler keşfetmeyelim de şu ne ola ki diye baktım. Ne küpesiydi? Arap küpesi miydi? Onu da öğrenmiş oldum birkaç arkadaşım söyleyince. Şuradan bakalım başka türü var mı yaprak güzelini. Şunlardan almıştım geçen hafta. Çok hızlı büyüyor. Çok güzel büyüyor. Haseki küpeleri 15 liraymış arkadaşlar. Her rengi var. İnanılmaz güzel. <coughs> Şöyle göstereyim. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız? Tomurcukken bile zarif. Her rengi var. Çok güzel, çok. Allah'ım Allah'ım şeker begonyaları. Hakikaten şeker gibi. Patoslar burada arkadaşlar bahçelerde bile büyüyor. Doğa çiçeklerinin güzelliğine. Geçebilirsem diğer tarafa bir geçerim arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım telgrafları da çok seviyorum ama her yeri kaplıyorlar. O yüzden çok istemiyorum arkadaşlar. Aslında bir tane deneyebilirim. Şu alacalı olandan. Bunlar biraz daha dayanıklı oluyor şu pembelerden sanki. Aslında aynı aileden ama aynı tür ama bir ton farkı var. Şunlar bahçelerden sarkıyor. Çok seviyorum ama çok yer kaplıyor. Çingene şalvarını buldum ya. Önemli olan o. Allah'ım Allah'ım. Hoyanın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Sanki verigate olmuş şu telefonu engellemeden. Burada sanki başka bir tür de var bakın. Bu çok güzel ya da dipten büyümüş. Aa, verigateymiş arkadaşlar bunlar. Bir tane almıştım daha önce ama maculata almayacağım onu. Arkadaşlar korkmayın. Allah şu güzelliğe bakar mısınız? Yok böyle bir güzellik arkadaşlar, yok yok. Mavişler geçen hafta ne kadar bu hafta kuzum? 20 lira arkadaşlar. Yine 20'ye almıştım. Yerli maviş. Çok da tatlı, adı da güzel, kendi de güzel. Şöyle. Telgraf benim kızlar. Güzel. Elisiya'ya bakın arkadaşlar. Arap küpeslisi bu. Ne kadar kuzum? Ama dev, kocaman. 20 liraymış arkadaşlar. Küpeliler ne kadar? 20 liraymış. Şu fideler de küpeli.
Evet, 3 10.
3'ü 10 lira. Aslında buradan alınıp çok güzel büyütülebilir. Denenebilir. Benim yerim çok sıcak arkadaşlar. Bu çok serinlik seviyor. Ama şuna bir bakar mısınız? Oya gibi. Resmen oya gibi.
Çok seviyorum. Annemin çok yıllar önce vardı. Hatırlıyorum hani çocukluğumdan. Nostaljik benim için. Itırların güzelliğini. Benim için nostaljik ama tabii korkuyorum. Yani çok risk almak istemiyorum. Şöyle sukulentleri göstereyim. Sukulentler arkadaşlar 7,5 lirayla 10 lira arası değişiyor. Çok güzel aynium havardiler gelmiş. Şöyle bakalım. Euphorbia var. Krasula. Allah'ım Allah'ım ne güzel açmış, ne güzel açmış. Çok da dayanıklı, her yerden çıkıyor. Petunyalar ne kadar kuzum bu büyükler? 25 lira arkadaşlar. Kocaman yalnız. Simsiyah. Yani belli oluyor mu bilmiyorum ama hakikaten bildiğiniz siyah. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yok böyle bir güzellik. Arkadaşlar bunlar ya başka güzel, başka bir his. Şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar şöyle bir güzellik yok. Gerçekten petunyaların çiçekleri çok güzel. Çok görkemli. Hey, böyle içimizi okşuyor. Bakın tozlaşmayla yarım yarım renkler. Nasıl güzel ama şu siyahı bir görmenizi canlı isterim. Ya o kadar güzel. Bir arkadaşımızın eşi gelecekti begonya almaya ama aldı mı senden? <laughs> Buradan ona da sevgiler, güle güle büyütsün. Nasıl seviniyordu? Burada bir arkadaşımız yazmıştı yorumlarda. Begonya istiyormuş, eşi de bu taraflara geliyormuş arkadaşlar. Kızcağız sonra eşi bulmuş. Yani hem Fatma Hanım'ı bulmuş hem begonyayı bulmuş. Kızcağız tekrar yazmış. Nasıl seviniyordu. Kuzum güle güle büyüt. İnan ben senden çok sevindim. Arkadaşlar şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Tekrar döneceğim tezgaha. Şimdi biraz kalabalıklaştı. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Annem çok sevmişti begonvilleri. İzmir'de de, Aydın'da da çok, Nazilli'de de çok. İnşallah bir gün bahçem olursa anneciğim, senin için her renk begon.
Senin için her renk begonvil dikeceğim anneciğim. Her renk, her yeri begonviller sarsın. Allah'ım Allah'ım. Kendim için de dut dikeceğim. Ben boğazlıyım arkadaşlar. Allah'ım şu güzelliğe ne olur ne olur eve götüreyim seni. Ne olur. Seni eve götüreyim. Ya yok böyle bir güzellik. Arkadaşlar yok böyle bir güzellik. Eve götüreyim ne olur seni. Kızlar sizin hepinizi eve götüreyim mi? Önce çiçeklerle konuşuyorsunuz, sonra size cevap vermeye başlıyorlar arkadaşlar. Problem yok. Allah'ım ne olur ne olur. Bahçemiz olsun. Olur inşallah arkadaşlar. Nasiptir bu işler. Ne olur ne olur diyorum ama o anki duygularımla. Olursa olur, ne yapalım. Olmazsa da iki saksı, iki toprakla da mutlu olacağız. Yapacak bir şey yok. Şunun renginin bir güzelliğini görseniz. Arkadaşlar begonvilin bir güzelliğini görseniz. Şuraya geçeceğim. Şu güzellikleri görseniz arkadaşlar. Aa, bir tane daha gelin teli var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane daha gelin teli var. Yavruların güzelliğini. Ama arkadaşlar gelin teli bulabilirseniz alın. Ya başka bir sevgi bu. İnsan başka seviyor hakikaten. Emin olun. Çok başka bir sevgiyle seviyorsun. Yani şu an bana begonyaların içinde en çok hangisini seviyorsun deseler emin olun hemen kesinlikle gelin teli derim. Öyle güzel bir bitki. Çok da güzel gelişti.
Bende saksı yok ablam. Onlar satıyordu ama getirmemişler.
Allah'ım Allah'ım, yapay gibi. Şakayıklar ne kadar kuzum?
15.
Tamam, 15'miş arkadaşlar, göstermiyorsun.
Minyatür gülden bu taraf 20, bu taraf 15.
Bu taraf 20 arkadaşlar. Bu taraf 15. Şunun güzelliğine bakar mısınız? 15 lira para değil arkadaşlar. Minyatür güller de öyle. Öyle mi? Ne güzel. Güle güle büyütsün. Ben sadece begonyayı biliyordum. Oh. <laughs> O çok istiyordu kızcağız. Yazıyordu hep yorumlarda. Ben de tanımıyorum ama çok istiyordu. Almış, çok sevindik hepimiz. Arkadaşlar buralara yolunuz düşerse uğrayın. Her gün pazar var Nazilli'de. Ben de çok yer bölge bilmiyorum ama garajın oraya gidin arkadaşlar. Garajın oradan her yere gidiyorsunuz. Ben öyle yapıyorum. Garaja gidiyorum. Garajın oradan her yere gidiyorum. Allah'ım Allah'ım. Şurada başka gözümden kaçan bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Sonra üzülmeyeyim gene. Şu yaprak güzeli de kaç haftadır beni al diyor ama alasım var da yavrum yerim yok diye cevap veriyorum. Fide alasım var. Domates, biber.
Hiç kalabalıklaşmadan. Fitonyalara baktım ama bu hafta çok yok arkadaşlar. Artık şu renkten bence yok bende. Var da yok. Bir de otumuz olsun. Şunu da alayım. Kızların yanına koyayım.
Sardunya abi.
Şu çok hoşuma gitti de. Arkadaşlar çok büyürse ne yapacağım işte. Alayım ya. Çünkü çok al dediniz. Şunun formu güzel. 3 tanesi de 10 lira. Şöyle farklı renklerde alayım. Ama şundan almam arkadaşlar. Çok devasal büyüyor. Gerçi almam dediğim her şeyi alıyorum ama ya o çok büyüyor. Şunun rengi de güzel. Formu da güzel. 3. Orada da başka çiçeklerim de vardı arkadaşlar. Saklıyorum sizden. Yavru kanalımızda gösteririm. Şunlar. Şunlar bakıyorum hala. Hoyalar da çok güzel. Annemin mum çiçeğinin var. Videosunda çekmiştim. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Bu hafta menekşe alacaksın diyen arkadaşlar <laughs> almıyorum. Arkadaşlar şu ne çiçeği ki ola ki? Ne çiçeği ola ki şu? Şu ne çiçeği?
Sarı kız sarkar, sapsarı çiçek açar.
Ha? Aa, maviş gibi mi acaba?
Baya böyle saç gibi aşağı direkt süzülüyor.
Aa, dış mekan bitkisi yine.
Dış mekan bitkisi. Askılı saksılarda çok güzel oluyor.
Aa,
Diğeri de lodos papağan gagası diyoruz. O da çok güzel açıyor. Turuncu.
şu mu?
Evet.
Aa, biliyorum onu biliyorum. Ne kadar taneleri?
3'ü 10 torbalarımız.
3, 10. Şunu biliyorum arkadaşlar. Ateş çiçeği de mi diyorlar, bir şey diyorlar.
Ateş çiçeğini genellikle şu anda var.
Ah, evet. Şunu alalım arkadaşlar.
Söğüt yok amcacığım.
Şunu da alayım.
Hı hı.
Vay vay vay. Arkadaşlar şu sarı kızı gruplarda gördüm. Ama tabii nasıl bakıldığını bilmiyorum.
Çok aşırı güneş sevmiyor.
Ha, şey gibi, maviş gibi bakacağız. Yine ben şey yaparım arkadaşlar, göstereyim. Ama şunu biliyorum arkadaşlar, İzmir'de görmüştüm. Ya ateş, çok muhteşem çiçekleri var. Şu dalların altında çok muhteşem çiçekler var. Bu da çok hani balkonda olur herhalde. Güneş, aşırı güneş istemez herhalde o. Biraz güneş istiyor ama aşırı istemiyor.
Hangisi amcacığım? Ha. <laughs> Kalmış bir tane çilli begonya. Daha söğüt değil çilli. Bunun benekleri çoktur.
Şöyle arkadaşlar bakın neler keşfediyoruz. Allah'ım bizi keşfettirme. Ama şu sarı kızı görmüştüm. Tekrar şimdi bakın arkadaşlar işte çiçeğini görün. İşte bu, evet. Ateş çiçeği dediğim benim bu. Ya öyle diyorlar İzmir'de. Şunu alayım hatta. Arkadaşlar bakın işte dur şöyle netleştireyim ışıkta. İşte bu. Ya inanılmaz güzel bir bitki bu. Ya İzmir'de ateş çiçeği diyorlar. Papağan gagası diyorlar. Tabii diyorlardır hani. Şöyle şöyle şuraya 2, 3 tane, 3 tane aldım. Aslında 2 tane yeter bana. Şu kızı alayım. Şu 2 tane yeter. Sarı kız 2 tane aldım. Şöyle. Hadi ya 3 olsun. Dolu dolu saksı olsun. Çok, çünkü o balkonumda biliyorsunuz farklı türler büyütüyorum. Sukulent ve kaktüsler büyümediği için. Tekrar bakalım şuraya. 2 tane de telgraf aldım. Çok uygun arkadaşlar. Küçücük bir bütçeyle bile gelsem şuraya. Yani 20-30 lirayla her istediğimi alıp gidebilirim. Sukulentleri, kaktüsleri gösteremedim. Biraz önce arkadaşlar bir hanım gelmişti o yüzden. Bakın pembe kalp kalbe karşı. Çok güzel büyüyor benimki de. Her zaman bulmak mümkün değil pazarlarda. Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Çiçeğin güzelliğine. Yok böyle bir güzellik. Çok güzel. 7,5 lira 10 lira arkadaşlar. Şöyle. Papağan gagasını da bulduk ya. Artık sırtımız yere gelmez. Valla küpeli kaç oldu şurası? 3 tane 10 lira. 20 lira. 30 lira mı oldu? Diğer tarafta da var birkaç tane. Hesapladık. Allah'ım Allah'ım. Nazilli basması denilen arkadaşlar. Yani başka adı da vardır tabii de. Burada öyle diyorlar. Şunlar biliyorsunuz. Allah'ım Allah'ım. Mis gibi ıtırlar. Nasıl bir koku geldi anlatamam. Nasıl bir koku geldi anlatamam arkadaşlar. Valla çok dolaştık bugün arkadaşlar. Eve gitmem lazım. Siparişlerim var. Şöyle son bir görün görün. Ama şu papağan gagasını buldum. Şimdi bir heyecanla giderim. Bize de heyecan lazım herhalde arkadaşlar. Sürekli bir şeylere heyecan arıyoruz. Güzel oluyor. Bu heyecanı çiçeklerle bulmak en güzeli bence. Gereksiz işlere gerek yok. Allah'ım Allah'ım. Aslında torbada bir tane küpeli alabiliriz ama ya bakamam diye hani çok şey yapmıyorum. Bir daha geldiğimde belki alırım arkadaşlar. Duruma göre bakarız. Böyle sevgili dostlar. Hepinize sevgiler. Videomuzu beğenir, yorum yaparsanız, minicik bir kalp bırakırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize sevgiler dostlar.